10-14 Ocak tarihleri arasında kutlanan Enerji Haftası etkinlikleri kapsamında Enerji Verimliliği konulu sergi açılışı ve Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Resim, Karikatür ve Kompozisyon Yarışması ödül töreni Yaylada Alışveriş Merkezi girişindeki sergi salonunda yapıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Abdurrahim Köksal'ın da katıldığı sergi açılışı ve Resim, Karikatür, Kompozisyon Yarışması ödül töreninde enerji verimliliği konusunda il genelinde düzenlenen yarışmada başarılı olarak dereceye giren İlköğretim Okulu öğrencilerine ödülleri sunuldu.
Zeynep Sude Dökmeci, Burhan Erdayı İlköğretim Okulu 5B sınıf öğrencimiz. Resim dalında yani birinci kategorinin birincisi.
Birincisi.
Atakan Çanakçı yine aynı kategori resim dalında il ikincimiz. Ayça Şentürk, Özel Mahmut Bayram İlköğretim Okulu Gönen.
Ayça.
Aleyna Çalhan, Aleyna'cığım sen de böyle geç. Zağnos Paşa İlköğretim Okulu mansiyon ödülü kazandı.
Seni tebrik ediyoruz. Tamam mı? Seni tebrik ediyoruz. Böyle bir konuya zaman ayırdığın için, emek verdiğin için tebrik ediyoruz. Bundan sonra da sürekli aynı şeyleri yaparsın. Şöyle, şöyle alalım. Geç. Bunu da tutar mısın bir? Bizde kalacak bak. Tamam, seni de tebrik ediyorum. Tamam, buyur. Bilgisayar varmış içinde, dikkatini çekerim. Dijital fotoğraf makinesi. Oo, bakar mısın? Seni de tebrik ediyorum. Tut bakalım. Gel. Pakize, seni de tebrik ediyoruz. Tut bakalım. Ali Murat, seni de tebrik ediyoruz. Tut bakalım. Peki, seni tebrik ediyoruz. Öğretmeni, evet. Tamam, buyurunuz. Bilgisayar. Tebrik ederim. Kimse yok mu?